FIRAT Üniversitesi'nde koruyucu aile ve evlat edindirme konferansı gerçekleşti.
FIRAT Üniversitesi Sosyal Hizmet Etkileşim ve Farkındalık Kulübü tarafından konferans düzenlendi. Konferansa akademisyenler ve öğrenciler katıldı. FIRAT Üniversitesi Sosyal Hizmetler Bölümü Araştırma Görevlisi Ümran Cihan Dündar, çocukların sağlıklı yetiştirilmesinin önemine vurgu yaptı.
Çocuklar, ümidimiz, çocuklar geleceğimizin mimarıdır. Bu nedenle geleceğin yetişkinleri, geleceğin sağlıklı yetişkinleri için bugünün çocuklarının da sağlıklı bir şekilde yetiştirilmesi ve çocukların iyilik halinin bütüncül bir şekilde gerçekleştirilmesi gerekmektedir.
Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü Koruyucu Aile ve Evlat Edindirme Birimi Sorumlusu Güngör Mehmetoğlu, Elazığ'da koruyucu aile hizmetinden yararlanan kaç çocuk ve kaç aile olduğunu açıkladı.
Şu anda koruyucu aile hizmetinden yararlanan mevcutta 36 çocuğumuz var, 24 tane ailemiz var. Yaklaşık 400 bin, 500 bine yakın bir nüfusu olan bir şehir için aslında oranladığımızda bu sayı çok az. Ve bu sayının da birçoğu aslında akraba ve yakın çevre olmakta. Dolayısıyla gönüllülük oranımız Elazığ'da aslında düşük.
Koruyucu Aile Evlat Edindirme Derneği Başkanı Ülkü Aydeniz, Elazığ'da olmaktan mutlu olduğunu kaydetti.
Koruyucu aile oldum 2014 yılında. O zaman 2 aylık bir bebek olan kızımla tanıştım. Sonra 3,5 yaşındayken ikinci kızım hayatımıza girdi. Ve benim hayatım 2014'ten sonra bambaşka bir dünyaya evrildi. Ve o artık o eksik dediğim nokta tamamlandı elbette.
Korev Yönetim Kurulu üyesi Bürgül Çelik de koruyucu aile ve evlat edinme konularında bilgiler verdiler.
Hani buradaki pek çok arkadaşım zaten bu alanda ekonomik dezavantajlı kişilerle çalışacaksınız. Eğer alan size tat vermiyorsa, yaptığınız işte manevi doyumu alamıyorsanız zaten gerisi boş oluyor. Onun için eksik bende böyle dolduruldu.